Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Şimdi beş milyar yedi yüz T L'ye full bir sistem topladık. Bizi en az beş yıl idare edecek, hiçbir oyunda kasmayacak, bizi doyuracak, monitörümüz de dahil bu sistemin içinde. Şimdi parçalarımızı gelin bir bir e, inceleyelim. Birincisi, tabii neden başladık? İşlemcimizden. A M D Ryzen beş bin altı yüz A F. Gerçekten çok güzel bir işlemci. dört nokta iki megahertz hızına çıkınca e, piyasadaki çoğu ekran kartını çok rahat bir şekilde besleyip bizi uzun yıllar idare edecek şekilde üretilmiş güzel bir işlemci on iki nanometre olarak. İkincisi B dört yüz elli anakartımız üç bin altı yüz M H Z RAM destekliyor. Bu bizim için çok önemli. Özellikle A M D kullanıcıları için e, RAM'lerin hızı çok önemli. Corsair'den sekiz gigabayt üç bin megahertz D D R dört C L on altı çok güzel bir değer ve yaklaşık e, aynı işlem RAM'leri ben kullanıyorum. E, hız arttırmayla beraber üç bin iki yüzde kullanıyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Her teste soktuğum ısınma sorunları yok. Gayet güzel. Ekran kartına geldikten sonra fazla uçmaya gerek yok. Çünkü yeni modeller çıkmaya başlayacak. Neyin ne olduğunu bilmiyoruz. Ee, ve oyunlar artık gerçekten ya hep ya hiç. Şimdi herkes e, farklı bir karşılaştırma yapıyor. iki bin seksen Ti ile R T X iki bin yetmiş ile Super'le şunla bununla. Ya biz fiyat performans önemli. Bizim paramız bu kadar. Ben de biliyorum buraya iki bin seksen Ti yazarım, dokuz bin dokuz yüz K yazarım, otuz iki gigabayt RAM yazarım ama bu böyle değil. Paramızın alabileceği en iyi sistemi toplamak önemli burada. Burada beş yüz seksen Gaming öneriyorum Gigabyte'ın. Ee, en az bizi beş yıl bütün oyunları çatır çatır açacağına inanıyorum. altmış ve en az altmış F P S'de bütün oyunları açacağına inanıyorum. Zaten C S G O, LoL filan bunları saymıyorum. Bunları ben oyun olarak görmüyorum. Bunlar da yüz elli iki yüz alıyor çok rahat bir şekilde. Ve bilgisayar en önemli parçaları ve değişmeyen parçalarından biri ne? Kasa. Kasa burada çok önemli. Benim power supp'ım yaklaşık on yıldır. High Power'ın altı yüz elli e, kabloları geçmeli. Yani modüler tabiri caizse. beş, yaklaşık on yıldır kullanıyorum. Evet, beş altı yıl falan değil. on yıldır kullanıyorum. Ve halen de kullanacağım. altı yüz elli wattlık seksen plus. E, çok güzel kasa Cooler Master'ın. Bunu öneririm. altı yüz watt da bize ömür billah yeter. Sonra peşine iki yüz kırk gigabayt S S D. S S D bir P C için olmazsa olmaz. Yani S S D'siz bir bilgisayar düşünemiyorum. S S D'yi tanımayanlar, hiç görmeyenler, kullanmayanlar S S D'nin ne olduğunu bilmez. Ama e, mekanik diskten S S D'ye geçince ne dediğimizi anlarlar. Ama tabii mekanik disk, diskte olmazsa olmaz. Çünkü oyunlarımız artık çok büyüdü. Dosyalarımız çok büyüdü. Bunları en az idare edecek şekilde şimdilik bir terabayt yedi bin iki yüz R P M Barracuda çok güzel bir e, harici Harici dedim üç buçuk inç hard disk'tir. Aynısını ben de kullanmaktayım. Çok memnunum. yedi artı bir kulaklığımız var. İkincisi bu sistemden görüntü alabileceğimiz neyimiz var? Monitörümüz L G yirmi iki M K I P S. Bu da I P S önemli. Neden? Bizim için görüntü kalitesi önemli. Çünkü biz e, üst seviyede bir oyun oynamayacağız bu sistemde. Bu seviyede, bu sistemde biz vakit geçirelim. İşte eğlenelim, gülelim. Yoksa buraya bir bin üç yüz bin dört yüz T L'ye yüz kırk dört bir milisaniyelik olan bir monitör yazabilirdik. Ama benim önereceğim şu anda, e, P C'ye yeni başlayanlar, oyunlara yeni başlayanlar için bu. Tabii profesyonelleştikçe, işi öğrendikçe bu sistemin üstünü rahat bir şekilde upgrade yapabilirler. Örnek vermemiz gerekirse işlemci üstüne bir altı yüz yedi yüz daha koyup ne olabilir? üç bin altı yüz Ryzen. Şu anda üç bin altı yüz kullanmaktayım. Çok memnunum. üç nokta üç G H, şey dört nokta üç gigahertz hızında bütün çekirdekler sabit kullanmaktayım. Mükemmel. Yani, e, hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Ekran kartı, bu sistemin ekran kartı en fazla büyüteceğimiz R T X iki bin altmış. iki bin altmıştan sonrasını bu sistem desteklemez. Ama iki bin altmışı ben seçsem bu fiyat olacak dokuz milyar. Onun için gerek var mı? Bence kesinlikle gerek yok. Bizim için ne önemliydi? Fiyat performans. Paramızı neye bölüyoruz? F P S sayımıza. Bakalım ne düşüyor. Onda aldığım F P S atıyorum. Bunda aldığımız F P S bir dolara bin on T L'ye geliyor. Onda aldığımız F P S yirmi T L'ye geliyorsa bunun hiçbir önemi yok. Biz fiyat performanssız bu sistemleri toplayacağız hep bundan sonra. Kasamızı aldık. Tekrardan, e, monitörümüzü ve kulaklığımızı. Tabii N on birde bunu aldığımız an kupon kullanıp bunun fiyatını yüz otuz üç T L daha düşürüp hemen hemen neye gelir? beş milyar alt beş yüz yetmiş. beş milyar evet beş yüz yetmiş T L'ye geliyor. Ve bunu taksitle de alabiliyoruz. Artı taksit peşin fiyatına. Bu bir avantaj. Tabii bazı parçaları ikinci el de alabilirsiniz. Ne gibi olabilir tabii bunlar? Yanlış anlaşılma. Garantisi dolmamış yeni cihazlar. İşte üç aylık, beş aylık, en fazla altı aylık. altı aylık cihazlar alıp uzun vadede kullanmanız sizin için uygun olur. Ne olabilir? Monitör. Ben monitörlerimi hep ikinci el aldım. Şu anda yüz kırk dört Hertz bir milisaniyelik monitörü ben zamanında, zamanında dediğim bundan yaklaşık altı ay önce falan altı yüz T L'ye almıştım. Ee, S S D'mi aynı şekilde aldım. Hepsini tabii test edip alıyoruz. Bunları test etmek önemli. Ama Unutmayalım, bu sistem bütün oyunları bana göre, bana göre değil, açık ve net beş yıl sorunsuz sizi idare edecektir. beş yıldan sonra bir ekran kartı bir işlemci takviyesiyle sizi en az bir beş yıl daha götüreceğine inanıyorum. Şimdiden teşekkür ederim izlediğiniz ve dinlediğiniz için. Beğenmeyi unutmayın. Takipte kalın. Takip edin özellikle. Daha birçok sistem gelecek. Oyun videoları gelecek. Performans videoları gelecek. Ee, bu işe yeni başladık ama bu işi bırakmayacağım. Çünkü yirmi yıllık tecrübem var. Artık insanların kazık yemesi benim gerçekten zoruma gidiyor. Şu bu makineler gerçekten bundan üç ay öncesine kadar üç bin üç bin beş yüz T L iken şu anda bir anda altı bin oldu. Bu çözümü bulacağız. İnsanların kazık yemesini engelleyip ve bu parçaları alırken de arkadaşlar illa N on birden almak zorunda değilsiniz. Google'a girin. Hangi sitede en ucuzsa oradan alın. Hiç çekinmeyin, korkmayın. Teknolojide korkulmaz. İnternetten alışverişten korkulmaz. Sadece güvenilir siteler olsun. Beğenmediğiniz ürünü on beş gün içinde her şekilde iade edebiliyorsunuz. Unutmayın bunu. Ee, insanlar korkuyor internetten alışveriş yapmayı. Satıcıdan alsan bunların hiçbirini geri iade edemezsin. Garantiye gitmek zorunda kalır bir şey olsa. Ama burada atıyorum ekran kartını aldım, bir şey oldu, gönderdin, on beş gün içinde hemen iade edersin, başka bir yerden alırsın. Ama ben bunu buradaki atıyorum bir bilgisayarcıdan alsam bu benim elimde patlar. Garantiye gidecek en az yirmi gün yirmi beş gün. Ben o ara ekran kartsız ne yapacağım? Aynı şekilde RAM, aynı şekilde anakart. İnternetten alın arkadaşlar. Şahıslardan almayın. Neden ucuz bunlar? Bir de bu iş, büyük şirketler ne yapıyor? Dağın tepesine depo kiralıyor, oradan satıyor. İşçi parası yok, dükkan kirası yok. Tabii ki esnafa göre biraz daha ucuz olacak. Ama biz artık ne olduk? Paramıza önem veriyoruz. beş milyar beş yüze bence mükemmel bir sistem bu. Bu sistem kaçmaz. Şimdiden tekrar söylüyorum ama şimdiden teşekkür ederim. Takipte kalın, devamı gelecek.